Kıymetli hocam merhaba.
Merhabalar, buyurun.
Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün YouTube kanalı için hazırladığımız kısa, öz ama dinleyene pek çok bilgiyi sunabilecek videolar hazırlıyoruz ve siz de teveccüh buyurdunuz, kıymetli vaktinizi bizim için ayırdınız. Hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk. Hayırlara vesile olsun bu güzel proje. Sağ olun.
İnşallah, inşallah. Kıymetli hocam, aslında burada amacımız bilhassa arayışta olan gençlere ve bununla birlikte din eğitimi ile ilgilenen ailelere ve aynı zamanda eğitimcilere bir rehber sunabilmek, sizlerin kıymetli tecrübelerini onlara aktarabilmek. Dilerseniz ben ilk sorumu size yöneltmek istiyorum ve ilk soruyu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliğiyle ilgili sormak istiyorum. Şimdi
Memnuniyetle. Buyurun.
hocam malumunuz gençlerle iletişime girdiğimizde onların dine bakışında maalesef İslam'ı yanlış yaşayan ama kendini de dindar olarak tanımlayan insanların yanlış modellikleri referans olarak gösteriliyor. Yani diyor ki bu insan bu şekilde yaşıyor. Bu hem dinin böyle olduğunu söyleyip hem de böyle hatalar yapıyor. Ben bunu doğru bulmuyorum. Eğer din buysa bunu da kabul etmiyorum noktasına gelebilecek açıklamalar yapabiliyorlar. Fakat burada sanırım bizim asıl ıskaladığımız şey doğru rol modele ulaşamamak. Ve bu noktada Allah'ın bizlere İslam'ı ve Kur'an'ı anlama noktasındaki en temel referansı, en temel örneği Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Fakat ben bu sefer daha özel bir noktadan soruyu ulaştırmak isterim size. Hazreti Peygamber ve gençlik bahsini nasıl anlamak lazım? Peygamberimizin gençlerle ilişkisi ve onlara örnekliği nasıldı?
Evet, teşekkür ederim. Ben Bismillah diyerek sözlerime başlamak istiyorum ve sevgili Peygamberimize, konumuz olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a binlerce salat ve selam göndermek isterim. Efendim, şimdi soruyu özelleştirerek sordunuz. Biz de direkt olarak konuya süremiz içinde girmek maksadıyla hemen o Yüce Resul'ün gençlerle olan diyaloglarından, gençlere verdiği değerden söz ederek sözlerimize başlayalım.
Şimdi hepimiz biliyoruz ki Allah Teala insanlara yol göstermek için her birini toplumları içinden seçtiği peygamberlerini insanlara göndermiştir. Bu peygamberlerin sonuncusu, atalarının duasına mazhar olan sevgili peygamberimizi de yaşadığı topluma peygamberlik vazifesiyle 40 yaşında vazifelendirmiştir. Ancak peygamberimizin peygamberlik vazifesiyle görevlendirilmeden önceki hayatına da baktığımızda onun gerçekten çok müstesna güzellikte bir gençlik dönemi geçirdiği, çocukluk yıllarında öksüz ve yetim olmasına rağmen gençlik çağında kendisine amcasının desteğiyle, ilgisiyle, ticari faaliyetlerde bulunmak suretiyle hayata erken yaşta başladı. Hatta amcasına katkı olsun diye bir süre çobanlık yaptığına da şahidiz. Okuyoruz bunu kaynaklardan. Dolayısıyla sevgili Peygamberimizin hayata erken yaşta başladığını görerek buradan bir sonuç çıkarabiliriz. Sorumluluk alan bir delikanlıdır Peygamberimiz gençlik döneminde. Hatta bunu bir adım daha ileriye giderek bir sivil toplum kuruluşu düşünün günümüzde. İnsanların sorunlarıyla ilgilenen, onların problemlerini çözmeye çalışan bir sivil toplum kuruluşu düşünelim. İşte o zaman Mekke'de Hilful Fudul isminde Erdemliler, Faziletli İnsanlar Cemiyeti diye tercüme edebileceğimiz bir cemiyetin üyesi olarak böyle dışarıdan gelip Mekke'de sıkıntı içinde kalan bir takım insanlara yardımcı oldu, onların dertlerine derman olacak çalışmalar yaptığına da tarihçilerimizin yazdıklarıyla şahit olduğumuz bir durum söz konusu. Yani sevgili Peygamberimiz erken yaştan itibaren gençlik döneminde de sorumluluk alan, üstlenen bir delikanlıdır. İşte bu delikanlı, bu güzel ahlaka sahip sevgili Peygamberimiz amcasıyla birlikte uluslararası ticaret yapan Bahreyn'e, Şam'a, Yemen'e efendim ticaret kervanlarını organize eden, oradan da Mekke'ye çeşitli eşyalar getirip ortaklık yapmak suretiyle insanlara bu manada böyle hayatını adeta seferber ederek varlığını destek olan, yardımcı olan bir kişidir. Onu zaten bu özellikleriyle, bu dürüst kişiliğiyle tanıyan Hazreti Hatice'nin bir ticaret erbabı olması takdir ederek kendisiyle evlenme teklifinde bulunması vesileler aracılığıyla yuva kurması söz konusudur. Sevgili Peygamberimiz 25 yaşlarındayken yuvasını kuran bir aile reisi olan kişidir. Şimdi biz böylece Peygamberimizin peygamberlik öncesi döneminde efendim toplumun içinde olan gençlik çağını geçiren, gençlik döneminde sorumluluk üstlenen bir kişi olmasını son derece önemsemeliyiz. Çünkü sevgili Peygamberimizi peygamberlik öncesinde tanıyan insanlara kendisi hakkında bir fikir verecek profil sunmuş. Nedir bu fikir? İnsanlar ondan bahsederken isminin yanına El-Emin'i ekleyerek tanıtırlardı. Çünkü Mekke piyasasında, ticari alanda Muhammedül Emin olarak tanınan biriydi ve bu sevgili peygamberimizin bu vasıflarını, sorumluluk üstlendiğini, isminin yanında güvenilen bir şahsiyet olarak anıldığını hesaba kattığımız zaman bizlere aslında biraz önce sizin üzülerek ifade ettiğiniz rol model olma konusundaki sıkıntılarımıza da aslında bir çıkış yolu, bir rehberlik edecek durum sergilemiş oluyor. İşte bu peygamberimiz, sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, kendisi peygamberlik vazifesini 40'lı yaşlarda aldığı zaman Allah Teala ona tüm insanlara, tüm insanlığa peygamber olacak bir özellik nasip etmiştir. O Resulü Sakaleyn, insanların ve cinlerin peygamberi. Yani varlıklar adına hemen varlık namına her kesime, herkese rahmeti ulaşan alemlere rahmet oluşuyla bir şeyi de ortaya koyuyor. İnsanlara bu kadar şefkat ve merhametle gönderilen Efendimiz, ashabına, ona iman eden müminlere, efendim yaşlısıyla, genciyle bir rahmet oluşu yanında hayvanlara, bitkilere, cansız varlıklara bile şefkat ve muhabbet besleyen bir peygamber.
İşte bu yönüyle baktığımız zaman şunu da görürüz ki yaşlılara hürmeti, engellilere, çocuklara şefkati, efendim yetimlere merhameti telkin eden ve gösteren Peygamberimizin toplumun en önemli kesimi olan, insanların istikballeriyle kendilerine ümit bağladıkları gençlere karşı ilgisiz kalması asla düşünülemez. Yani biz Peygamberimizin gençlere verdiği değeri ortaya koyarken böyle ütopik bir şey söylemiş olmayız. O zaten bütün insanlara değer veren bir misyonla gelmiş. Ama biz gerçekten şunu da görüyoruz ki çocuklara şefkati konusunda kız erkek ayrımının yapıldığı bir topluma gönderilmesi hasebiyle pek çok hadisi şerifini görüyoruz. Çocuk eğitimi konusunda peygamberler içinde hayatına dair pek çok şey öğrendiğimiz, aile eğitimi hususunda pek çok bilgiye sahip olduğumuz, çünkü şunu diyebiliriz ki insanlar içinde, insanlık aleminde, hayatı hakkında, özellikle aile hayatı konusunda en derin bilgilere sahip olduğumuz şahsiyet hiç şüphesiz Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'dır. İşte onun bu özellikleri çerçevesinde biz yine toplumun önemli bir kesimi olan gençleri de bu iletişim durumları göz önüne alındığında çok değer vererek üstün tuttuğunu, gençlere gerçekten ihtiyaçları olan ilgiyi en çarpıcı, en güzel ifadelerle ortaya koyduğunu, davranışlarına bunu yansıttığını görüyoruz. Mesela daha Mekke döneminde kendisine iman edenlerden pek çoğu gençlerdir. Kureyş'in uluları beni tekzip ederken bana gençler iman ettiler buyurduğu bir söz isnat edilir sevgili Peygamberimize ve onun en yakını olan Hazreti Ali'den tutalım da Süheyb-i Rumi'ye, Bilal-i Habeşi'ye, efendim Zeyd bin Harise isimli kendisini azat edip manevi evlat edindiği son derece önemli bir hatırasını buraya sıkıştırmak istiyorum. Babası bir şairdir Zeyd bin Harise'nin. Harise isimli o şair geliyor, buluyor oğlunun izini ve Peygamberimizden istiyor. Efendimiz de kendisine bak baban geldi, sen onunla gidebilirsin diye teklifte bulunduğunda ben hem babam ve annem olan senden asla ayrılmak istemem diyerek gitmiyor. Bu gördüğü itibarın, kendisine verilen değerin en güzel şekilde ifadesidir. Yani babası gelmiş olmasına rağmen Peygamberimizin yanından ayrılmak istemiyor. İşte onlar Mekke döneminde kendisine iman eden, onun rahle-i tedrisi dediğimiz eğitiminde, eğitim ortamında yetişen gençlerdi. Ve bunlardan birisi mesela Mus'ab bin Umeyr idi. Mus'ab bin Umeyr'i de daha 20'li yaşlarda Medineli Müslümanlar kendisinden, Peygamberimizden onlara Kur'an'ı öğretecek, dinlerini anlatacak bir öğretmen istediklerinde sevgili Peygamberimiz Mus'ab bin Umeyr'i seçmiş, onlara öğretmen olarak göndermişti. Yanında Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali efendilerimiz gibi çok değerli ashab-ı kiram büyükleri varken acaba Mus'ab bin Umeyr'i seçmesinde neler rol oynamıştır? Tabii ki onun taşıdığı bir takım özellikler ama bunun yanında Peygamberimizin gençlere verdiği değer de en başta gelen hususlardan birisidir. Mus'ab bin Umeyr'i Medine'ye öğretmen olarak gönderen sevgili Peygamberimiz, Medine döneminde bir başka sahabiyi Muaz bin Cebel'i daha yine 20'li yaşlarda Yemen'e göndermişti. Attab bin Esid'i yine 20'li yaşlarda Mekke'ye vali olarak tayin etmiş. Hazreti Zeyd'in oğlu Üsame'yi daha 20 yaşındayken Hazreti Ebu Bekir, Ömer gibi ashab-ı kiramın büyüklerinin başına komutan tayin ederek Şam seferine görevlendirmişti. Sevgili Peygamberimizin bu ve buna benzer pek çok inisiyatifi gençlere verdiği değerin en güzel örneklerinden biri sayılır. Diğer açıdan baktığımız zaman acaba onunla birlikte olan gençler, onun manevi ortamı, mescitte birlikte kıldıkları namazlarda yudum yudum tadarak o gönüllerinin, ruhlarının ihtiyacı olan o güzelliği Peygamberimizle tamamlayan gençler, Ashab-ı Suffe dediğimiz o mescidin bir bölümündeki mektep kısmında, medrese kısmında tahsilini gören gençler yanında Peygamberimizin kendileriyle özel olarak adeta ilgilendiği gençler de var. Bunlardan birisi mesela Enes bin Malik.
8-9 yaşlarındayken Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde annesi tarafından Peygamberimizin hizmetine, onun günlük işlerinde kendisine yardımcı olmasına tahsis edilmiş bir çocuk iken gençlik çağını, ergenlik dönemini onunla birlikte 19-20'li yaşlara kadar geçirebilme şerefine nail olan bir çocuk, genç sahabidir Enes bin Malik. Onun anlattıkları bizim için son derece önemlidir ve Enes bin Malik hayatında Peygamberimizin eli kadar yumuşak bir teni tuttuğunu, onun sesi kadar tatlı bir sesi duymadığını ifade ederken aslında bize bununla beraber pek çok terbiyevi anlamda, pedagojik açıdan son derece önemli olan bilgileri de yaşadığı bu 10 yıl içinde aktarmıştır. Ve onun verdiği bilgilerle gerçekten bizler Peygamberimizin gençlere verdiği değeri ele alacak olursak bir kitap yazıldığını görürüz ve bu manada Enes'in Günlüğü adı altında İlahiyat Fakültemizden mesela kıymetli arkadaşımız bizim fakültemiz hocalarından Vecdi Bey bir kitap yazmıştır. Bu bir gencin gözüyle sevgili Peygamberimizin anlatıldığı eserdir. Sevgili kardeşlerimize, gençlerimize, onları yetiştiren anne babalara, öğretmenlerimize tavsiye ederim. Yine Hazreti Enes'in çocukluk hatıralarını anlattığı, Peygamberimizin çocuklarla olan hatıralarını kaleme aldığımız eserler söz konusudur. Velhasıl diyebileceğim şudur ki, Hazreti Enes yanında bir de Peygamberimizin kayınbiraderi olma şerefine nail olan Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah var. Abdullah İbni Ömer de çok güzel hatıralara sahiptir ve öylesine bir Peygamberimizin vefatından sonra hasretini çekerek anıyordu ki Peygamberimizi sık sık onunla birlikte gittiği altında oturdukları ağaçların bulunduğu bahçeye gider, oturdukları yerdeki otlar, bitkiler efendim kurumasın diye onları sularmış. Böyle bir hasret ile Peygamberimizi yad edermiş. Ama bir şey anlatıyor bize. Efendimiz sevgisiyle beraber gençleri eğitme noktasında da son derece hassas davranıyor. Bir rüya görüp gelip ablası Hazreti Hafsa'ya anlatıyor. Hazreti Hafsa da Peygamberimize iletiyor. Aslında dileği o ki Peygamberimize iletsin diye. Sonra dinledikten sonra Efendimiz diyor ki, Abdullah ne kadar iyi bir delikanlı. Ah keşke bir de gece namazlarına kalksa. Bu temennisini iletiyor Hazreti Hafsa'ya ve o da Hazreti Abdullah'a bunu iletince Daha o günden sonra asla bir gece olsun gece namazını, teheccüdü bırakmadığını ifade ediyor. Şimdi ben sevgili genç kardeşlerimize şunları söylemek isterim. Bizim için Hazreti Peygamber bir ütopya değil, toplumun içinde yaşayan, gençlik dönemini yaşayan, gençlik dönemindeki bilgilere sahibiz böyle bir peygamber. O sadece gençlere değil, yaşlılara hürmeti de telkin ederken çocuklara çocuk cinsiyet ayrımını yasaklayıp kız olsun erkek olsun Allah'ın bir armağanı olduğunu anne babalara ifade ederek değer vermemizi isteyen, toplumun diğer kesimleriyle son derece insani, şefkate dayalı ilişkiler kuran bir kişi olarak bir de gençlere verdiği değerlerle bizim için son derece önemli bir örnektir. Bizim sıkıntımız şu, sevgili Peygamberimizi tanıma noktasında eksik kalıyor. O yüce Resulü bize sadece tarihi kaynaklardaki satırlarla değil, gönül gözüyle de gören sahabilerin başka bir bakış açısıyla ona hayranlık duyarak onu anlatan, onu bu manada bize tanıtan kişilerin eserlerini, yazdıklarını ve bir de gerçekten bu husustaki sadece tarihi kaynakları değil, bir de edebi eserleri de sevgili genç kardeşlerimizin okumasını, anlamaya çalışmasını tavsiye ederim ben. İletişimde bunlar da çok önemlidir. Sevgili Peygamberimizle asırlar sonra biz ona salatü selam kurarak nasıl, salatü selam okuyarak nasıl iletişim kurabilme imkanına sahip isek, bu eserleri de tetkik etmemiz gerektiğini ben ifade etmek istiyorum. Bakınız, iki hadisi şerif var ki beni gençler konusunda çok etkiler. Bunlardan birisi Peygamber Efendimizin gençleri nasıl bir değere sahip olduğu hususunda bilgilendirdiği bir hadis-i şerifidir ki o Yüce Resul şöyle buyurur bir defasında, der ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah katında en sevimli ve en değerli olanlar hatalarından pişman olup da Allah'tan affını dileyen, ona tövbe eden gençlerdir. Bunun son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü size aktarmak isterim.
Şeytan insanoğluna günah ve hata işletmek için çok çabalar durur. Çünkü tek amacı budur ve Adem'in oğulları, evlatları onun için en önemli düşmandır. Bunu başardığı zaman Adem oğluna, insana bir başka kötülük daha eder. Onu ümitsizliğe kapılan birisi haline dönüştürmek ister. Ve sen artık bu yolun yolcususun, Allah senin gibi birini affetmez telkinlerinde bulunur. Gençliğin en önemli sıkıntılarından birisi ümitsizlik duygusu. Günahkarlık ve ümitsizlik birleşince tövbe etmek kolay olmaz artık. İşte sevgili Peygamberimiz bir önemli teselli olarak, bir ümit ışığı olarak ve bir yön tayin ederek Allah'a hatasından, günahından tevbe eden gencin Allah katında çok değerli ve sevimli olduğunu ifade ediyor. Bir anne baba olarak hatasını anlayıp sizden özür dileyen evladınızı nasıl geri çeviremezseniz, Rabbimiz Teala Erhamur Rahimin olarak merhametlilerin en merhametlisi sıfatıyla kulunu, hele bir genci asla geri çevirmez. Bu çok önemli ve yine 7 sınıf insan var ki Allah Teala onları mahşer gününde hiç kimsenin herhangi bir gölgelik bulamadığı o ortamda o 7 sınıf insanı kendi rahmet gölgeliğine davet eder buyuruyor Peygamberimiz. Bunlardan ilk sırada olanını toplumunu adaletle yöneten yöneticiyi, idareciyi zikrettikten hemen sonra gençlerden bahsediyor. İbadetle büyüyüp serpilen gençler. Çocukluk çağından kendisini gençliğe, yetişkinliğe ulaştıracak o dönemi anlatıyor bize Peygamberimiz. İbadetle büyüyen, serpilen gençler. Bu son derece önemli bir müjdedir. Mahşer gününün o nasipli, o bahtiyar insanlarından birisi olabilenler, gençlik dönemlerini, çocukluktan gençliğe geçiş dönemlerini ibadetle güzelleştiren, süsleyen ve bu manada Allah'a ibadeti her şeyin önünde tutabilen kişiler olmaları olarak zikrediyor. Ben bu iki hadis-i şerifin gerçekten Peygamberimizin hem gençlere verdiği değerin hem de gençlerin sahip olduğu değerin ifadesi olarak görüyorum. Ve bu manada böyle zamanımız içinde sizlere bunları aktardığımı ifade etmek istiyorum.
Kıymetli hocam, çok teşekkür ediyorum bu güzel tecrübelerinizi, birikimlerinizi bizimle paylaştığınız için. Açıkçası ben bu sohbetin tamamında kendi payıma şunu çıkardım. Sanıyorum gençlere örnek olabilme noktasında, kendimize rehberlik noktasında içimize soracağımız duygunun adı sevgi. Yani onlara sevgiyle, merhametle yaklaşmak, onların da bize yaklaşmasını sağlayacak en kuvvetli duygulardan. Biz galiba bunu biraz göz ardı ediyoruz. Daha çok disiplinin bize onları yakınlaştıracağı hatasına düşüyoruz ama gençlik çağında sanırım Efendimizin de uyguladığı bu profil göstermekte ki sevgi her şeyin anahtarı. İnşallah bizler de önce kendimiz bu örnekliğe layık olalım ve inşallah gençleri de bu noktada güzel örneklerle çoğaltalım diliyorum. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.